Evet fakir, hazır mısın bakalım kardeşim? Araçlar hazır mı?
Araçlar hazır, ben de hazırım seni yenmek için oğlum.
Onu birazdan göreceğiz kardeşim. Beni yenemeyeceksin. Benim biliyorsun direksiyonum çok iyidir.
Onu birazdan pistte göreceğiz. Pistimiz de hazır, her şey tamam birader, artık savaşabiliriz.
Çok güzel fakir. O arkadaşım geldiniz. Hoş geldiniz. Sizlere güvenmeyi ve yakın durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Arkadaşlar sizler de dediğim gibi kesinlikle videoyu beğenin ve yorumları yazın. Sizce fakir mi kazanır, ben mi kazanırım? Gördüğünüz gibi burada iki tane go kartımız var. Bu arabalarla birlikte fakirle beraber birazdan savaşacağız arkadaşlar. Kapışacağız.
Ve kazanacağım.
Onu birazdan göreceğiz. Bu arada arkadaşlar kaybeden 24 saat boyunca evsiz, kazanan ise 24 saat boyunca milyoner olacak. Şimdi sizlere pisti tanıtayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan çıkalım. Aracımız arkadaşlar gördüğünüz gibi burada başlayacağız yarışı arkadaşlar. Buradan böyle dümdüz devam ediyoruz. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle devam ettikten hemen sonra buradan sağa sapıyoruz arkadaşlar. Ve böyle gittikten sonra gördüğünüz gibi ilerideki stop tabelasından sola dönüyoruz. Burada böyle arkadaşlar bir tane dönüyoruz, böyle kıvrımlı yollar falan var yani böyle. Baya güzel arkadaşlar. Buradan böyle geçtikten sonra gördüğünüz gibi buraya geliyoruz ve bir tur daha atıyoruz. Anlayacağınız bu şekilde arkadaşlar. İki turun sonunda kazanan belli oluyor.
O zaman arabalarımıza binelim ve ben de seni bir tokatlayayım birader, ne dersin?
Hadi bakalım bilelim ne tokatla nasıl tokatlayacakmışsın fakir, onu birazdan göreceğiz kardeşim. Birazdan anlayacağız kim kimi tokatlıyor.
Yaktım oğlum seni, hadi yarış başlasın. Hoppala, ben öne geçtim.
Oo fakir, başlarım ama sana ya. Bu ne kardeşim, sen önden mi başlayacaksın böyle? Allah Allah, şuna bak, önden başlıyor.
Ne olacak be oğlum, ne olacak, geçen adam her türlü geçer.
Zaten geçeceğim ki fakir. Önden başlaman senin için hiçbir artı olmayacak. Bekle oğlum sen, seni öyle bir geçeceğim ki. O zaman 3, 2, 1 ve yarış başlasın.
Hadi bakalım, o zaman başlasın. Geçtim oğlum seni, yetiş hızıma birader, hadi.
Daha hiçbir şey geçmiş değilsin fakir. Gel lan buraya, yakalayacağım seni. Gel buraya. Allah arkadaşlar olamaz, geçtim fakir, geçtim.
Olamaz, gel buraya.
Gel bakalım fakir, gel. Yetiş oğlum hızıma ha. Ne oldu lan? Ne oldu? Buradan U atıyoruz. Hadi bakalım devam arkadaşlar. Tamamdır, süper süper süper. Bastım gaza, gidiyorum.
Gel lan buraya, yakalayacağım seni. Ulan bayağı da hızlandım birader, nasıl böyle hızlandın, hile mi yaptın?
Ne hilesi kardeşim, bizde hile olmaz. Hadi bakalım. Hop arkadaşlar drift atayım. Oh be kardeşim, kaybettin.
Oğlum nasıl kaybedebilirim, olamaz böyle bir şey ya. Şimdi ben evsiz mi oluyorum oğlum ya? <laughs>
Vallahi öyle kardeşim, evsiz oluyorsun. Lan oha, envanterim doldu.
Nasıl lan? Oha, gözlüğüne bak.
Ne gözlüğü fakir, ne diyorsun? Ana milyoner oldum bile. 24 saatim başladı o zaman arkadaşlar. O zaman ben gideyim kendim hemen bir ev alayım.
Ya başlarım böyle işe, ben çöp mü karıştıracağım oğlum ya? Olmaz ya, olmaz.
Bal gibi de olur kardeşim. Kendime gideyim de yeni bir araba, yeni bir ev alayım. Fakir hoşça kal kardeşim, güle güle.
Başlarım lan böyle işe. Oynamıyorum lan oyun boyu. Bir daha seninle yarışmayacağım hile.
Sus lan, bir de önden başladın. Allah Allah. Yani beceremiyorsan ben ne yapayım arkadaş? Haksız mıyım arkadaşlar ya? Allah Allah, neyse. Hadi bakalım, burada bir yerde yeni bir tane ev vardı. Aha da burası. İşte bu evi birazdan alacağım. Bu ev birazdan benim olacak arkadaşlar. Ulan şu evin güzelliğine bir bak arkadaş. Bu evi şimdi var ya hemen satın almam lazım. Bir tane de tabii Lamborghini almam lazım. Yeni bir araba. Merhabalar, iyi günler.
İyi günler, buyurun bakalım.
Ben bu evi almak istiyorum da ne kadar?
2 stek 64'lük, yani 2 tane 64'lük elmas para.
Elmas para mı? O ne be? Aa, bundan demek. Bende yeşil para var.
Bankadan git onlara elmas parayı çevir.
Tamamdır efendim, hemen çevirip geliyorum. Bekleyin beni burada. Arkadaşlar ne kadar acaba ya? Şimdi var ya elmas para çoktur arkadaşlar. Şimdi çevirelim o zaman, gidelim de. Evet arkadaşlar, çevirdim geldim. Gördüğünüz gibi iki tane 64'lük elmas param var. Baya bir param gitti ama arkadaşlar yani pahalı bir evmiş. Neyse şöyle elmastan anahtarını alayım evin. Teşekkür ederim.
Güle güle oturun beyefendi, iyi günler dilerim.
Arkadaşlar evimiz hanemize hayırlı uğurlu olsun. Şöyle anahtarımızı alalım. Kapısını şöyle açıyorum. Hop, tamamdır arkadaşlar. Of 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 of, evin girişine bakar mısın? Burada şey var arkadaşlar, piyano var ya. Yani modern iş arkadaşlar, zengin işi. Piyano yani, neyse. Şöyle birazcık çalalım yahu. Arkadaşlar ben bayağı bir beğendim ya. Bu ne? Oo, buralarda daha paralar var. Milyoner evini satın aldık. İçinde daha bir de paralar çıktı. Ulan ne güzel lan böyle milyoner olmak. Oh, burada böyle balkonumda otururum arkadaşlar. Çayımı kahvemi içerim. 10 numara oldu vallahi arkadaşlar. Bir tane de kendime tabii ki araba sipariş etmem lazım. Böyle olmaz bu. Hem burası da mutfağıymış. Burası neymiş arkadaşlar? Burası da bir üst kat. Burası da benim odam. Vay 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 vay, altınlara bak, altınlara bak. Bunlar derya kuzusu bunlar. Ulan zengin oldukça kaçtı göz arasında. Şu hayata bak be, biraz dinleneyim arkadaşlar o zaman ya. Gördüğünüz gibi bilgisayar falan var. Ne dinlenmesi lan? Hemen kendime bir Lamborghini sipariş edeyim. Şöyle gir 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 gir. Tamamdır arkadaşlar, sonra bir Lamborghini sipariş edeceğim kendime. Bakalım nasıl bir Lamborghini gelecek. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bayağı bir param gidecek ama daha bol bol var. Sıkıntı yok.
Ulan bu nedir ya? Bana da gelen eşyalara bak. Şimdi çöpleri mi karıştıracağım ya? Bıktım ulan çöp karıştırmaktan. Ha şurada bir çöp var. Ne var lan acaba bu çöpte? Dur bakalım. Şöyle bakalım. Hop. Aha. Aha gazete var. Karton var. 50 kuruş. Allah, zengin oldum, zengin oldum. 50 kuruşum çıktı. Ulan benim kendime acil bir ev almam lazım ya. Şunu al. Bu ne? Para var ama bu topraktan para. Böyle para mı olur? Ben anlamadım ki, hayatımda ilk defa böyle para görüyorum ya. Neyse en iyisi ben çöpleri karıştırayım. Allah Allah, çöpleri karıştır karıştır nereye kadar ya? Birader nereye gitti acaba? Nasıl bir ev almış olabilir ki kendine abi? Vallahi merak ediyorum. Allah'ım yarabbim ya. Aha buradan bir yol var. Buraya nereye gidiyor lan? Dur bakalım. Belki kendime yeni yatacak kalkacak bir yer bulurum arkadaşlar ya. Çok her yer pahalı. O ne lan, öyle bir şey var orada? Aha galiba kendime yatacak bir yer buldum. Dur bakalım gidelim oraya doğru.
Ulan bayağı da kötü bir yer ya. Şuraya bak. İğrenç resmen ya. İğrenç. Burada bir dayı var. Allah Allah. Beyefendi merhabalar.
Buyur yeğenim, neye baktın lan? Söyle bakalım neye baktığını, sana söyleyeyim neye baktığını.
Dayım senin kafadaki tahtalar biraz eksik gibi ya.
Ne diyorsun anlamıyorum, duyamıyorum, bağır biraz.
Senin diyorum kafadaki tahtalar biraz eksik gibi.
He belki biraz.
Dayıcım bana kalacak bir yer lazım ya. Burada bir yerde var mı mesela bura? Aa bura güzelmiş ha dayı. Burayı bana satar mısın?
Yeğenim zaten ben burayı satıyorum. Eğer ki bana 25 karton, 25 tane gazete getirirsen sana burayı veririm.
Tamam kiralayacağım yani bakalım. Ha, 25 karton 25 tane de gazete. Tamam bende 5 tane 7 tane var. Ben o zaman toplayıp geleyim burayı kiralayayım dayıcım, olur mu?
He yeğenim, he olur. Hadi git.
Tamam dayı görüşürüz. Tamam ben hemen o zaman çöpleri karıştırayım, bir an önce toplayayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi paralarımı buraya koydum. 10 numara oldu arkadaşlar. Dur bakalım. Aa, aşağıda bir araba var. Bir dakika, kargo gelmiş. Ben de kapı çaldığını duymuştum aslında da arkadaşlar. Yani ne bileyim anlamadım. Neyse dur bakalım hemen gidelim. Aa, merhabalar efendim.
Buyurun beyefendi gelin, arabanız geldi. Sizin Lamborghini değil mi lan bu?
Evet dayıcım, benim Lamborghini'm tabii ya. Vay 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 vay. Şunun güzelliğine bir bak arkadaş ya. Çok iyi arkadaşlar vallahi ya. Şuna bakın arkadaşlar. Vallahi muhteşem resmen ya. Lamborghini dediğin işte böyle olur. Tamamdır abicim, ben bunu alayım.
Tamamdır beyefendi, arabanız hayırlı uğurlu olsun, güle güle binin.
Sağ olasın dayıcım, sağ olasın ya. Gel elini öpeyim. Vallahi mutluluktan elini öpeceğim. Mua.
Git lan.
Tamam dayı, ne sert yaptın ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabayı buraya park ettim. Burası da benim artık park yerim. Evim var, arabam var, milyonerlik böyle bir şey. Biraz o zaman şu Lamborghini ile gezelim mi arkadaşlar, ne dersiniz? Acaba gariban fakirim ne yapıyor merak ettim ya.
Oh be gideyim de şunu alayım bir an önce. Tamamdır dayıcım, topladım paraları.
Ver bakalım yeğenim.
Al dayı al. Al şöyle vereyim he. Tamamdır, hayırlı uğurlu olsun.
He bir ayın bir sonraki ayda gene geleceğim almaya, haberin olsun.
Tamamdır dayı, her ay toplarım ben. Hadi bakalım evimize girelim. Lan bu nasıl ev lan, bu nasıl ev? Bu nedir? Neyse olur böyle olur. Yapacak bir şey yok. Birader ne yaptıysa milyoner milyoner geziyordur.
Arkadaşlar o zaman fakirin yanına gidelim hadi bakalım. Fakir ne yapıyormuş çok merak ediyorum. Hem de biraz gezmiş oluruz. Hadi bakalım basalım gaza. Ulan fakir ya, ulan fakir, Lamborghini'mle birlikte senin yanına geliyorum. Buradan sağa. Tamamdır arkadaşlar, buradan böyle gidiyoruz. Aha da fakirin evi geldik. Fakirin evi burada arkadaşlar. Aa, fakir de bize bakıyor. Fakir kardeşim, arabamı beğendin mi?
Şunun yeni aldığı arabaya bak, bir de benim evime bak. Başlarım lan böyle adalete.
Hop kardeşim, evin de güzelmiş ya, hayırlı olsun.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Tabi dalga geçiyorum fakir, al şunu ya, kendine düzgün bir ev al.
Oha paraya bak, çok sağ ol birader, Allah senden razı olsun.
Önemli değil fakir, önemli değil. Nerede kalıyorum böyle? Burası bir virane, ben anlamadım ki arkadaş. Dur bakalım buradan şöyle çıkayım. İyi, buradan böyle aha balkona atladım. Allah düştük, neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben milyoner, fakir de arkadaşlar evsiz oldu 24 saat boyunca. Lamborghini güzel mi? Yorumlara yazın. Bunu da arkadaşlar gerçekten benim olsun mu bu araba? Yani ben bayağı beğendim arkadaşlar. Sizler de yorumlara yazmayı unutmayın.
Bence olsun birader, bayağı güzel.
Değil mi kardeşim? Bence de bayağı güzel. Yani şu Lamborghini logosu, mogosu, her şeyi arkadaşlar özel bir araba yani. Neyse, o zaman artık videomuzun sonuna gelelim.
Hoşçakalın biraderler, kendinize dikkat edin.
Tamamdır, hadi bakalım görüşürüz. Sağ sol çıkan iki tane süper video tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Onlar da çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Sağ solda iki tane süper video var. Tıkla tıkla tıkla. Hadi bakalım deadpies ise sağda solda çıkan iki tane süper videoyu tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Sağda solda çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Bay bay.